Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi tasarladığım nükleusu göstermek istiyorum. Her arıcının arılığında olması gerektiği gibi yedekte birkaç anı bulundurmamız gerekiyor. Ayrıca geçen gün ormandan bir tane arı almıştık. O arıdan da işte birkaç tane birkaç avuç dolusu kovan geldi ve nükleusumuzda nasıl etki etti hep birlikte görelim. Yaklaşık ben onu alalı birkaç gün oldu. Şimdi şöyle geçelim. Kovanın önünde biraz fazla durup onları rahatsız etmek istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi nükleusumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Neredeyse bu çerçevemizi full doldurmuş. Arkadaşlar ben bazı çerçeveleri yaparken vaktim kısıtlı olduğundan çerçevenin yan tarafını tahta vermediğim için bunu bayağı peteği bayağı bir kabartmışlar. Bu peteğimizde günlük larvalar mevcut. Fakat nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Durum gayet güzel. Larvalar gözükür mü bilmiyorum. Size şöyle anamızı göstereyim. Keyifleri gayet iyi. Dediğim gibi ormandan getirdiğim arının iki avuç da olsa nükleusa verdiği etki muazzam oldu arkadaşlar. Şöyle nektar akımı da gayet güzel ama kameram iyi çekmediğinden dolayı pek fazla bir şey belli olmuyor sanırım. İzlediğiniz için teşekkürler.